Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Limit Yayınları Matematik 10. Sınıf Soru Bankası'nı konu bitirme kitabını inceleyeceğiz. Kitap böyle arkadaşlar. Örnek sorularla gidiyor kitap. Mesela permütasyona bakalım. Çözümleri de birlikte anlatmış ilk başta. Ondan sonra size işte kazanım testleri veriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela grafik yorumlama, görüntü kümesi falan böyle gidiyor. Örnek sorularla devam ediyor. Her örnek sorudan sonra da sizi işte kazanım sorularına böyle itiyor. Çözümleriyle birlikte mesela anlatıyor. Rasyonel denklemleri örneğini vermiş, çözümünü vermiş. İşte nasıl yapılacağını söylüyor. Ondan sonra da sizi böyle teste gönderiyor. Kitap böyle arkadaşlar. 2 dereceden bir bilinmeyen denklemler mesela. Buna bakalım. Başlangıcı nasıl yapmış? Başlangıcı işte formüllerini vermiş. Örnek sorularda çözümlerini yapmış. Burada örnek sorunun çözümlerini yapmış. Böyle devam etmiş. Kitap tamamen örnek sorular işte çözümleriyle birlikte aktarılmış. Kitabın sayfa sayısına bakalım arkadaşlar. Kitabın sayfa sayısı 480 sayfalık bir kitap arkadaşlar. 480 sayfalık bir kitap. Çok güzel sorular da hazırlanmış. ÖSYM'nin böyle sorduğu sorularla. Kitap harika ya. Çok beğendim yani. Evet arkadaşlar. Video böyleydi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da like atmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.